Bunu kaçırdık. Yapacak bir şey yok. Şuradan girdi. Ben de şu rampayı çıktım böyle çekeyim diye. Evet arkadaşlar merhaba. Kuşların oraya geldim. Valla Umuttepe'de bugün Kocaeli'de üniversitede iş görüşmem vardı. Bizim elemanları da şöyle bir gizli kameraya alayım diyorum. Bakalım ne yapıyorlar. Şuradan beni görmeden bir çekeyim. Kuşları beni telefonla aradılar da kuşları indiremedik falan dediler. Şuradan bakalım buradalar mı? Aa, bir tane kafa gördüm sanki. Kimse yok. Herkes gitmiş. Tıka basa kuşumu attım arkadaşlar. Bugün biraz geç oldu. Umuttepe'deydim iş görüşmesinde. Az önce elemanlar buradaymış ama kuşu attık öyle bakalım. Bayağı da yemli. <clears throat> Akşam hava kararmadan şöyle bir kaldıralım. Yemiş, iyice yemiş. Of. Güzel güzel, aferin güzel. Kalkamaz diye tahmin ettim ama kuşumuz kalktı arkadaşlar. Merhaba enişte. Durgun güzel bir hava var. Saat ee, saatime bakıyorum. Saat beşe on dakika var. Bakalım nasıl yapar. En son dün videosunu çektim. O da saat iki gibi uçurmuştuk. Bugün iki saat daha geç uçurdum kuşu. Bir geçsin bakalım arkadaşlar. Fişeklerini inişine kadar atacağım. Bana bunu iki, iki günde bir uçur falan diyenler var ama he, oyun kuşu her gün uçar arkadaşlar. Yani arada dinlendirmek tabii ki lazım ama bu kuş zaten yeni sökülüyor. Şöyle bakın geziyor. Şöyle biraz rahatlasın çünkü bayağı bir yemiş.
Şunun şöyle var ya kıvrılıp gelmesine bayılıyorum. Kedi geldi. Hedefe kedi geldi. Aferin.